Yatırımlık arazi ya.
Beyefendi, beyefendi, burası 20 yıl sonra, belki 50 yıl sonra, belki 80 yıl sonra, belki 100 yıl sonra çok değerlenecek.
Tamam da biz şu an neden bağırıyoruz? Ben onu anlamadım.
Farkındaysan rüzgar var, dağ başındayız.
Hani ova başıydı burası? Bak kendin söyledin, dağ başı işte.
Ya her neyse, burası çok değerli olacak. Sen 100 yıl sonra göreceksin.
Ulan 100 yıl sonra ben nereden göreyim ya? Ben 100 yıl sonra yokum ki.
Beyefendi, beyefendi, kime göre, neye göre? Sen yoksan torunların olacak. Onlara göre yatırım yapıyorsun.
Neyse canım, belli ki sen buraya bana geçirmekte kararlısın. Buraya ne istiyorsunuz?
Beyefendi, biz buraya 300 bin lira istiyoruz. Aa, göl manzaramız var. 400 bin oldu.
Ya sen ne anlatıyorsun Allah Allah ya? Televizyonda 200 bin lira dediniz.
Ya güzel kardeşim, biz televizyonda desek ki 400 bin lira, siz gelir alır mısınız?
Alma.